Merhabalar. Bu videoda Python'da gizli parametreler olarak adlandırabileceğimiz args ve kwargs konusunu işleyeceğiz. Bazen yazdığımız fonksiyonların parametre sayısı değişkenlik gösterebilir. Python bu konuda bize bir esneklik sağlıyor. Ekranda görmüş olduğunuz fonksiyonun iki parametresi zorunlu. Diğer parametreleri ise isimli ve isimsiz olmak üzere bize isteğe bağlı, yani opsiyon olarak sunulmakta. Ne demek istiyorum? Şöyle bahsedeyim. Biz fonksiyonun ilk iki parametresini, yani a ve b değişkenlerini 2 ve 3 olarak geçtik. Diğerlerinin ise isimsizler args olmak üzere 5 ve 6, isimliler ise named parametre diye geçer. Multiply ve prefix olarak geçtik. Şimdi burada args ve kwargs'ın fonksiyon içinde nasıl geldiğini görmek için bir önceki videomda anlattığım debugging tekniği ile veri tiplerini görmek istiyorum. Fonksiyonumuzu şurada durduralım ve debug butonuna basalım. Evet, programımız istediğimiz yere durdu. Şimdi variables kısmına baktığımızda ise burada args değişkeninin bir tuple olarak geldiğini görüyoruz. 5 ve 6 olmak üzere. Kwargs'ın da bir dictionary olarak geldiğini görüyoruz. Multiply ve prefix olmak üzere. Şimdi ben istiyorum ki eğer kwargs'ın içinde multiply diye bir şey varsa args'ın içindeki değişkenleri çarpıp result'a eklemesini istiyorum. Programımızı burada devam ettiriyoruz. Ekrana 5 değerini bastığını gördük. Şöyle yapıyorum. If multiply in kwargs, eğer kwargs'ın içinde multiply diye bir şey varsa result'ın sonuna multiply diye bir fonksiyon yazacağım şimdi. Result <clears throat> bizim result değişkenimize diğer sayıları çarpıp ekleyen bir fonksiyon. Burada da numbers, args ya da kwargs olmak zorunda değil. Burada bir değişken tanımlayalım, result 1. Sayıları dönelim. Result çarpı result'ımızda dönmüş olalım. Bu şekilde bir çalıştıralım. Evet, elimizde gördüğünüz üzere 2 ile 3'ü toplayıp 5 bulduk ve biz parametre olarak multiply true'yu geçmiştik. <clears throat> Tabi multiply false da olabilir burada. Biz eğer multiply kwargs'ın içinde varsa biz bu diğer args'ları, yani 5 ile 6'yı çarpıp result'ı ekleyen bir metot yazdık. Aslında burada yanlış yaptığımız bir şey var. Multiply false da gelebilir. Bunun için nasıl yapacağız? Şöyle. Multiply kwargs'ın içinde değil mi değil kontrol yapmak yerine, içinde olup olmadığını kontrol etmek yerine kwargs.get diyorum. Dictionary'nin get metodunu kullanıyorum. Multiply kullanıyorum. Eğer bu şekilde bırakırsam, eğer içinde multiply varsa onun değerini alıyor. Yoksa none döndürüyor. Ben yoksa false döndürmek istiyorum. Aynı işi tekabül edecek ama boolean bir değer olduğu için böyle yapmak istiyorum. Artık multiply'ı false göndersek de bu değer çalışmayacak. Onu da hemen bir aşağı testini yapalım. Yine hatta şöyle yapalım.
Multiply'a false değerini geçtim. Çalıştırdım. Evet, 5 değerini gördük. Peki result prefix kısmı nerede kullanılacak? Ben prefix'te şöyle yapmak istiyorum. Result değerini ekrana basarken bizim 5'ten önce ekstra bir şey eklemek istiyorum. Yani sonuç 5 gibi, result 5 gibi. Bunu da Python formatted string yapısını kullanarak yapacağım. Buraya result'ı bastım. Yanına da yine kwargs get diyorum. Prefix diyorum. Eğer gelmediyse none ekrana none yazmaması için de tırnak koyuyorum. Boş string yazsın, hiçbir şey yazmasın. Ekranı çalıştırdım ve evet, biz ekrandaki prefiximizi görmüş olduk. Args ve kwargs ile anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim. Sorunuz varsa yorumlarda alabilirim.